Tamamdır. Şu reyondan başlayabilirim. Evet, şuradan temizlik malzemelerimi alalım. Tamam, şu çilekli ürünü alalım. Heh, bir tane sıvı sabun almam gerekiyordu. Sıvı sabunumu alalım. Bir tane de çamaşır makinesi için deterjan almam gerekiyordu. Evet, başka ne alacaktım ben buradan? İyice bir inceleyeyim bakalım. Evet, annem o tarafta temizlik malzemeleriyle ilgileniyor. Ben de bari marketi gezeyim. Ay, patlamış mısır koymuşlar. Canım nasıl da çekti. Alayım şunu. Anneme sormadım ama neyse ya, bir şey demez herhalde. Hemen götüreyim de market arabamıza atayım. Heh, arabamız buradaymış. Hop, şöyle atayım. <laughs> Gidip başka şeylerde bakayım bari. Tamamdır. Ben buraya ondan alacaklarımı aldım. Şunu da koyalım. Aa, mısır mı o? Ben e, doğru mu görüyorum? Mısır mı? Aa, evet, gerçekten mısır. Yo, bu bizim araba değil mi acaba? Arabalar mı karıştı? Bakayım. Yok, bunlar benim aldıklarımdı. Yanlışlık olmuş. Kim koydu ya bunu bunun içine? Neyse, ben mısırı çıkarayım da yerine geri götüreyim bakalım. Anlamadım. Kim bizim arabaya neden koymuş? Neyse, ben alışverişe devam edeyim bakalım. Aa, yine mısır patlatıp koymuşlar. Ne çabuk koydular. Az öncekini ben almıştım. Hii, dondurma. Ne bu? Ay, en sevdiğim dondurma. Hemen sepete atalım. <laughs> Heh, sepetimiz burada. Hemen dondurmayı atalım bakalım. Ama mısır? Mısır ben... Aa, koymadım mı? Yanlış arabaya mı koydum acaba? He, galiba yanlış arabaya koydum. Neyse, ben alışverişe devam edeyim. Tamamdır, zeytinimi de aldım. Koyalım. Allah Allah. Bu dondurmayı kim koydu buraya? Ben dondurma almamıştım ki. E neler oluyor böyle, hiç anlam veremiyorum. Yanlış yanlış şeyleri getirip bizim arabamıza koyuyorlar. İnsanlar da kendi arabasına sahip çıkamıyor canım. Bu ne saçmalık. İnanmıyorum. Hadi bakalım. Neyse, ben alışverişime devam edeyim arkadaşlar. Ha, miniş değil mi? Miniş gelmiş. Markete miniş gelmiş. Hem de kocaman. Gel bakalım sen. Ay, seni almam lazım. Sepete atayım. Ay, annem mecburen alır. Heh, sepet de buradaymış. Gel bakalım miniş. Hop. <laughs> Arkadaşlar, sonunda miniş aldım. Çok mutluyum. Yaşasın. Evet, marulumu da aldım. Bu oyuncak mı o?
Sanırım oyuncak. E, evet anneciğim, oyuncak ben koydum. Polly, deminden beri sen mi koyuyorsun bunları? Yani mısırla dondurmayı da mı sen koydun? Ay e, evet anneciğim. E, geldim baktım mısır yok, sen mi çıkardın? Kızım ne bileyim senin koyduğunu. Ben de diyorum alışveriş arabaları karıştı herhalde. Hem de başkası koyuyor sandım. Neden bana sormadan böyle bir şey yapıyorsun? Şey e, böyle yaparsam kasada çaktırmadan hepsini ödemiş olursun diye düşünmüştüm. <laughs> İyi düşünmüşüm değil mi? Hayır, hiç de iyi düşünmemişsin. Anne babadan gizli hiçbir şey yapılmaz. Değil mi arkadaşlar? Siz sakın ola annenizden babanızdan gizli bir sakız bile almayın. Onlara demeden hiçbir yerlere gitmeyin, tamam mı? Anneciğim çok haklısın. Şu an çok mahcup oldum. Tamam, minişi almıştım ben. Minişi de almaktan vazgeçtim. Çok utandım şu anda. Peki tamam, minişini alıyorum bu seferlik. Ama bu sana ders olmuştur herhalde. Oldu oldu. Canım annem, gerçekten özür diliyorum. Ben nasıl böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Yani espri olsun diye yaptım ya. Tamam tamam, olur böyle şeyler. Hadi bakalım biz alışverişimize devam edelim. Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.